Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ediyoruz. Alın kabul edin lütfen, olur mu? Aklımızdaki kişinin önce bir güncel durumuna bakalım. Şu an neyle ilgileniyor? Genel durumunda neler var? Önce onlara bakalım. Daha sonra da neden sessiz kısmına bakacağız. Evet. Evet, aklınızdaki kişi e, bir şeyler düşünüyor. Düşündüğü şeyler var ama kaygılı. <coughs> Düşüncesi kaygılı. Denge meleği sanki dengesini kaybetmiş gibi. Kaygısı da bundan kaynaklı. Ve bir şeylerden uzaklaşmış. Ve diyor ki e, takdir ettiği birisi var hayatında, bakın takdir ettiği ve uzaklaştım evet ama çok takdir ediyorum, dengemi <coughs> bulduğum zaman mutlaka sana geleceğim. Çünkü benim denge meleğim sensin diyor. Aklınızdaki kişinin güncel enerjisi bu. Peki bu kısmı açalım. Yine güncel konularını net cevaplar alalım aklımızdaki kişiden. Evet, bir şansım olsun, bir yıldızım olsun diye düşünüyor. Bir şans bekliyor aslında yeni başlangıçlar için. Kaygılı olduğu şeyler iki durum. Yani şöyle söyleyeyim ben, bir köprünün eşiğinde geçmekle kalmak arasında bazı kararsızlıkları var. Zaten dengeyi de vermişti orada. Çapalanmakla alakalı, birine bir yere ait olmakla alakalı dengemi sağlayamıyorum. Uzaklaşıyorum çünkü bilinçaltında bazı korkularım var diyor. Çapalanmakla alakalı bir korkusu var, kalmakla alakalı ama ben diyor takdir ettiğim biri, günceli bu ve onunla kökleşmek istiyorum diyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. <coughs> Şimdi peki neden sessiz? Onu soralım. Peki neden sessizsin? Neden sessizsin? Bakın, düşünen adam ve düşünen kadın. Diyor ki evet seni çok düşünüyorum. Senin beni düşündüğünü de biliyorum. Aramızda farklı bir bağlantı var. Şefkat duyduğum, aşkla yakınlaştığım, her anlamda bir farklı bağlantısı var. Şefkatle aynı zamanda. Ve e, sana söylemek istediklerim var. Neden sessizsin demiştik. Düşünüyorum demişti. Ya, bir e, söylemedikleri var. Boğaz çakrasını anlatır beşinci çakra. Evet, seninle bunları paylaşacağım. Çünkü seni çok özlüyorum. Hem temas olarak da, tensel temas olarak da özlediğini ama aynı zamanda ikinci çakra bize yaşamsal e, dürtüleri de anlatır, hayata dair. Evet, seninle konuşmak istediklerim var. Şu an boğazım düğüm düğüm. Bunları anlatacağım. Sana olan özlemimi anlatacağım. Ama şu an dinleniyorum.
Sessizlik kısmını çok açmadı. Sebebini söylemedi. Sadece düşünüyorum. Senin beni düşündüğünü de biliyorum. Evet, seninle aramızdaki çekim, e, bu kart şefkatli bağlantıların içerisinde arkadaşlar her şey vardır. Yani tensel, e, onun haricinde işte daha anaç e, olarak düşünün. Her anlamda sorumluluk alabilen böyle bir hissiyatlı bir e, sevgiden bahseder. Senin sana evet bunları söylemek istiyorum. E, ayrıca e, tensel aranızdaki tensel çekimden de çok etkilendiğini, bunu da paylaşacağını ama daha çok yaşamsal olarak yani e, hayatı devam ettirmek için de sana ihtiyacım var. Yalnız e, şu an dinleniyorum diyor. Burayı açacağız yine. Bakın e, şimdi düşünüyorum evet ama bazı kafamda da planlar var diyor. Ve e, şefkatli bağlantı, bakın neden sessizsin dedik. Aslında bir mesaj yollamak veya bir haberleşmek istiyorum. Ama düşüncelerimi şu an anlatmakta, yani daha doğrusu konuşmakta daha kadar zorluk yaşıyorum diyor. Yani zor. Seninle buluşmak, görüşmek istiyorum. Evet, anlatmak için, bir şeyler paylaşmak için. Bu dinlendikten sonra e, ruh kapısı e, kartında dinlendikten sonra sana yolculuk yapmak istiyorum. Peki diyelim ki e, yaptığı e, bazı e, kafasında planlar var. Bakın bu kart her zaman tilkilik enerjisi, e, kötü bir şeyi anlatmaz. Aslında plan yapmakla alakalı. Seninle e, iletişime geçeceğim ama benim söyleyeceklerim, bazen anlatmak istediklerim belki gizli olabilir, sırlar da olabilir. Şu an bana daha kadar zor geliyor ama seninle görüşeceğim. E, böyle bir arzum var. E, dinlendikten sonra e, mutlaka seninle bir yolculuk yapmak, sana gelmek. Yani şehir mesafesi olur. Mesafeler on dakikada bir mesafedir aslında. Sana geleceğim diyor. Peki diyelim ki sessizliğini şu en yakın gelecekte bozacak mısın diyelim. Yakın gelecekte bu sessizlik bozulacak mı? Biz diyor bir zıtların uyumu gibiyiz. Siyahın içinde beyaz, beyazın içerisinde siyah gibiyiz. Bakın bunun farkına aslında ve evet e, romantizm yaşamak istiyorum seninle. Bunun farkındayım diyor aslında. Yani her ne kadar bir uzaklaşma olmuş olsa da aramızda sen ben, ben sen. Bir elmanın yarısı gibi düşünün. E, ve yaşamak istediğim romantizm kapısı yine senle olacak ama bazı şeylerin bolluklanıp bereketlenmesi gerekiyor. Konuşmalarda da daha kadar zor demiştik. Bakın e, biraz güçleşiyor. Bu konunun daha açığa çıkması bir rahatlamayı bahseder. Ve diyor ki evet bir anlaşma, bir sözleşme yapacağım seninle. Yani bu durumu anlatacağım.
Ee, daha sonra bu anlamda bakın biraz resmi işleri de anlatır sözleşme. Sanki ilişki bir seviyede daha yukarı çıkacak. Ama bir şeyler bollandığı zaman, yani e, kelimelerimi konuşturabildiğim zaman olabilir. Biraz rahatladığım zaman, daha rahat enerjilerde olduğum zaman diyor. Bakın kart ne diyor? Evet, yeni başlangıçlar, yin yang. Çünkü anlıyorum biz zıtların uyumuyuz. Ben sen, sen ben diyor. Bir zar atacağım diyor aslında, şansıma bir deneyeceğim. Ee, bir romantizm kapısı beraber e, yaşayabilir miyiz diye e, bir, bir küçük mesaj olmuş olsa, bir iletişim de olmuş olsa bunu sağlayacağım, istiyorum, deneyeceğim diyor. Ama şu an bereketlenen, hani bereket simgesi demiştik, bir şeylerin bereketlenmesi lazım. Şu an diyor maske takıyorum bu duruma. Çünkü bunun bereketlenmesi gerekiyor diyor. Sözleşme dedik, diyor ki aslında seninle bir anlaşma yapacağım. Ama e, geçmişte e, yaptığım bazı yanlışlardan dolayı acaba ektiğimi biçer miyim? Seninle bu konuyu e, aramızda kavga olur mu? Bu konuyu bu konuda konuşup anlaşmak istiyorum diyor. Arkadaşlar daha önceki zannediyorum tartışma yaşanmış. Neden sessizlik kısmını sizden de tedirgin oluyor. E, geçmişte yaptıklarımdan bir anlaşma sağlayabilir miyiz? Yani geçmişi silebilir misin? Silip süpürmeyi de anlatır. Bu konuda sizinle aslında e, iletişime geçecek ama onun için dinleniyor. Şunun, şu kavga ya da silip süpürme konusunda bu konuları kapatmayı bekliyor. Sizin kafanızda bunu kapatmanızı bekliyor. Evet, çiçeklenen bolluk diyor ki evet bir şeyler çiçeklenmesi lazım. Daha doğrusu şöyle bolluk, bereket olması lazım. Madden, manen. Bu ruh kapısı da vermişti zaten e, biliyorsunuz. E, orada bile diyor ki şu an e, kendim bir kulede kapatılmış gibi hissediyorum. Daha çok e, maddi mi diyelim bu konuyu? Daha çok maddi mi? Daha çok ruh çıktı çünkü ruhani. İki yol, iki durum. E, bazı kafasında kararsızlıkları varmış. E, işsel olarak da hep bolluktan bahsettiği için işsel olarak böyle kafasının e, çok e, buna uygun olmadığı, şu anda sizinle aslında bir alakası olmadığını, sizinle görüşmek istediği, evet e, ne demiştik, sessizliğini bozacak mı? Evet bozacak. Kesinlikle sizle bir alakası yok ama e, anladığım kadarıyla iki yol, iki durum derken şunu bahseder. Kararsızlıkları var. E, sürekli bolluk enerjisinden bahsettiği için maddi sıkıntıları olabilir ama sıkıntının sizinle uzaktan yakından bir ilgisi görünmüyor. Peki diyelim ki şu an, şu an yanınızda olmuş olsa ya da şu an bir telefon mesafesinde ya da bir yolda karşılaştınız, herhangi bir şey oldu. Bakın size aslında ne söylemek istiyor. Evet.
Aslında şu an diyor bir strateji yapıyorum. Yeni başlangıçlar istiyorum ama kendimi geri çektim, dinleniyorum. Bunların hepsi diyor bir strateji, bir karar. Karar veremedim. E, bunda ne kadar başarılı olabilirim? Stratejide bir karar vermem lazım. Yani daha büyük gelmem lazım. Kararsızlığım bundan. Evet arkadaşlar, hadi bakalım eylemim olacak diyor. Ama dinleniyorum ve yenileniyorum. Yeni başlangıçlar için kararsızlığım bitecek, eyleme geçeceğiz. Evet, stratejik davrandığında bunu nasıl karşılarsınız? Ee, geçmişte yaşanılan sıkıntılar. Bakın arkadaşlar, geçmiş dediğimiz dün de bir geçmiştir. E, tarot kartları da dinleyen arkadaşlar çok iyi bilirler. E, anlık enerjileri anlatır. Bazen döngüleri de anlatır. Yani on günde bu şekilde gidebilir bu kartların durumu ama bazen çok çevresel faktörler değişir. İnsanların e, yaşam standartları değişir, düşünceleri değişir ama yakın geç, e, yakın geleceği kartlar verir. Peki e, şimdi ne soralım size? Bunu söylenmiş, ne söylenmiş? Strateji yapıyorum aslında, başlangıç olsun istiyorum. Yeni başlangıçlar. Kararsızlıklarımı e, kafamdan kaldırmam lazım. Bir eyleme geçeceğim, evet <clears throat> ama şu an dinleniyorum. Buradan anladığımız nedir? Kart okumalarında der ki evet, e, güncel durumunda da takdir etti ama kaygılı olduğu düşündü. E, siz vardınız ve sessizliğini bozacak mı dedik. Sessizliğini de bozacakmış ama şu an kendini daha çok madden e, bir kıskaçın içerisinde hissediyor. E, kavga da etmemek için geçmişteki yaşandığı, yaşadığınız şeylerden dolayı tartışmalar yaşanmış. Tekrar oraya dönmemek için aslında o kısmın e, kapatmak için enerjisini beklediğini söyler. Eyleme geçeceğim diyor. Ne diyelim arkadaşlar? Bütünün hayrına olsun.